Minecraft ama domuz, zombi, blaze hatta endermenleri bile evcilleştirerek kendime devasa bir ordu kurabiliyorum. Ve bu şekilde ejderhayı öldürüp oyunu bitirmeye çalıştım. Like atıp abone olduysan iyi eğlenceler. Ve selam, tekrar hoş geldiniz. Evet, şu an bu oyundaki tüm canlıları evcilleştirebiliyoruz. Mesela bu inekle arkadaş olabiliriz. Ve evcilleştirdiğim her hayvan, yani bu inek gibi hepsi beni koruyacak. Yani düşman yaratıklardan. Hatta düşman yaratıkları da evcilleştirebiliyoruz. Tamam, onları evcilleştirmeye başlamadan önce benim bir normal eşyaları yapmam lazım. Tamamdır. Genel taş eşyalarımı yaptım. Artık evcilleştirebiliriz. Tamam, benim mesela buradaki koyunu veya buradaki inekleri evcilleştirmek için benim buğdaya ihtiyacım var. Bir dakika, sanırım şurada bir köy var bu arada. Ee, tamam, çok iyi. Burada bayağı bir buğday var. Bunlarla hayvanları evcilleştirebilirim. Hatta köyde Iron Golem ve köylüleri bile evcilleştirebilirim. Sonuçta tüm yaratıkları evcilleştirebiliyoruz. Şuradan birazcık buğday toplayalım. Tamam, bir kısmıyla ekmek yaptım. Geri kalanlarda da buradaki hayvanları evcilleştireceğim. Mesela domuzu buğdayla evcilleştirebilir miyim? Aa, evcilleştirdim. Şuna bakın, artık evcil bir domuzumuz var. Bakın beni takip ediyor. Tamam, ben domuzları çok seviyorum. Çünkü onlar benimle aynı renkteler. Merhaba dostum. Tamam, kendime domuzlardan bir ordu kurabilirim. Seni de evcilleştireceğim. Bakın artık iki tane domuzum oldu. Ve ikisi de beni takip ediyor. Çok iyi. Tamam, kendime kocaman bir ordu kurmak istiyorum. Artık üç tane domuzumuz var. Hatta koyunları da araya katalım. Tamam, sen de gel buraya. Sen de gel. Gördüğünüz gibi hayvanlardan bir ordu kurdum kendime ve hepsi beni takip ediyor. Tamam, artık birine saldırabiliriz. Neden Iron Golem'e saldırmayı denemiyoruz? <laughs> Iron Golem gel buraya, sana hayvanlarımla saldıracağım. Ama ondan önce hayvanlarımı bir köylünün üstüne denemek istiyorum. Lan ne yapıyorsun? Çık oradan hey. Heh, tamam. Kendilerini neden sıkıştırarak öldürüyorlar? Ee, peki. Neyse, hala birkaç tane koyunum var. Gel buraya köylü. Saldırın. Bakın saldırıyorlar. <laughs> Şuna bakın, koyunlar köylüye saldırıyor. Öldürün onu. Verin lan size. Tamam, şimdi birlikte Iron Golem'e saldıracağız, tamam mı? Aha, buldum seni. Bakalım koyunlar mı alacak yoksa Iron Golem mi? Bir dakika, sıkışmayın. Dur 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 dur. Sıkışma, hayır. Evet, koyunlar birazcık aptal sanırım. Neyse, gelin saldırın. Hayır, bana vuruyor, yardım edin. Koyunlar saldır. Öldürün onu. Tamam, koyunlar çok da canını azal... Oha, bayağı fazla savuruyorlar yalnız. Saldır saldır saldır. Görüşürüz. Oha, koyunlarla Iron Golem'i öldürdüm. Teşekkür ederim. Tamam, Iron Golem tekrar spawnlandığında onu da evcilleştirmeyi deneyeceğim. Ama ondan önce bence köylüleri evcilleştirmeyi deneyebiliriz. Bakalım onlar ne kadar güçlü. Şimdi köylüleri nasıl evcilleştirebiliriz? Bunlar ne sever? Zümrüt sever. Yani benim zümrüt bulmam lazım. Belki sandıklardan bulabilirim kolay bir şekilde. Peki şuradaki bir ineği evcilleştirsem ve diğer ineğe saldırsam olur mu? Mesela saldır buna. Az önce senin arkadaşın da ama artık benim askerim. <laughs> Oha, cidden de öldürdü. Tamam, bundan sonra sen benim askerimsin. Şimdi benim köylüleri de asker yapabilmem için zümrüt bulmam lazım. Şöyle sandıklardan belki çıkartabilirim. Bir dakika, hava kararıyor. Benim yaratıklardan korunmak için kocaman bir orduya ihtiyacım var. O yüzden bundan sonra siz benim ordumun askerlerisiniz. Gel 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 gel. Hepiniz askerimsiniz. Peki atları evcilleştirebilir miyim? Bir dakika, at artık beni takip ediyor mu? Oha, at da askerim artık. Bakın. Tamam, diğer atları da evcilleştireceğim. Gel buraya gel. Tavuk sen de gel. Tamam, artık kocaman bir orduya sahibim. Bunlarla zombilere saldırabilirim. Oha, şuna bakın. <laughs> Oha, araya aldılar. Çok iyi. Bir dakika, Creeper'a saldırtırsam ne olur? Gel buraya Creeper. Saldırın.
Evet. Bir tane askerim öldü. Aa bir dakika, Enderman var. Enderman'i evcilleştirmek istiyorum. Enderman neyi sever? Ender Pearl olabilir veya Enderman'ler genelde ellerine toprak alır. Onu toprakla evcilleştirebilir miyim? Bir dakika. Oha cidden de evcilleştirdim. Bakın bana saldırıyor. İskelet ve ona saldıracak. Oha Enderman da artık askerim. Şuna bakın. Saldırın iskelete. Helal be size. Zombiye saldırın şimdi. Tamam artık Enderman askerim de var. Artık kimse bize zarar veremez. Bu köyün yeni kralı artık benim. Ama ondan önce ben bir uyumak istiyorum. Yatamazsın, yanında canavarlar mı var? Saldırın o zaman o canavara. Görüşürüz. Hayır. Ne oluyor? Ee, tamamdır. Ama bunlar çok fazla ayak bağı olmaya başladı. O yüzden onlardan artık kurtulmanın vakti geldi bence. Hem Enderman de benim askerim olduğu için bana zarar vermiyor. Oha hepsi tek vuruşta ölüyor, şuna bakın. Lan tavuğu öldüremiyorum. Hey sen neden ölmüyorsun? Ölümsüz tavuk. Tamam tavuk kalabilir. Tamam on tane kil topu karşısında bir tane zümrüt alabiliyorum. Senden zümrüt alıp seni askerim yapacağım. Zümrütü ondan alıyorum, ona veriyorum ve benim için çalışıyor. Çok ironik değil mi? Tamam şuradan birazcık kil alıyorum. Tamam merhaba köylü. Senden şöyle üç tane zümrüt alacağım ve bu zümrütlerle seni artık askerim yapacağım. <laughs> Bakın artık köylü bir askerim var. Tamam şimdi bu köylüyle bu köylüyü dövüştüreceğim. Bakalım kim alacak. Saldır. <laughs> Oha köylüyü köylüye saldırıyorum. Şuna bakın. Koş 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 saldır ona. Hadi bakalım kim alacak. <laughs> Oha köylü köylüden kaçıyor. <laughs> Görüşürüz. Helal lan sana. Aa Iron Golem tekrar gelmiş. Tamam ona gül vererek onu evcilleştirmeyi deneyeceğim. Yani Iron Golemler gülü sever. Ve evcilleştirdim, şuna bakın. Oha artık Iron Golem askerim var. Bu aşırı güçlü olmalı. Mesela saldır şu köylüye. Eskiden köylüleri korurdun, artık öldürüyorsun sanırım. Tamam bu benim en büyük askerim. Hatta ona bir isim vermek isterdim ama isim etiketim yok. Buna da saldır. Tüm köylüleri öldüreceğiz. Helal lan sana. Tamam bence artık oyunu bitirebiliriz çünkü çok güçlü bir askerim var ve daha kendime çok büyük ordular kuracağım. Ama ondan önce denemek istediğim bazı şeyler var. Onun için birazcık oduna ihtiyacım var. Kendime bir sürü çit yapacağım. Tabii daha fazla çite ihtiyacım var. Tamam buraya kendime bir tane alan kuracağım şöyle. Şu tavuktan kurtulabilsem güzel olurdu. Ölümsüz bir tavuk askerim var artık. Ve tamamdır. Şöyle bir tane alan oluşturdum kendime. Bunu ikiye bölmem lazım ama. Bir tarafına inekleri, bir tarafına domuzları koyacağım ve ikisini birbirine saldırtacağım. Bakalım kim alacak. Tamam etrafta hiç domuz yok. O yüzden koyunla inekleri yapacağım bunu. Tamam koyunlar bu tarafta, inekler de bu tarafta olacak. Ve tamamdır. Hazırsanız ineklerle koyunları dövüştürebilirim. Ama ilk önce evcilleştirmem lazım inekleri. Tamam şöyle evcilleştireceğim. Aynı zamanda da çiftleştiriyorum inekleri ama olsun. Tamam şimdi bunları koyunlara saldırtacağım. Bakalım ne olacak. Saldırın koyunlara. Saldır saldır saldır. <laughs> Oha şuna bak. Oha saldırttığım anda öldürüyorlar. Saniye sürmüyor. Çok güçlü bir ordum var şu an. Mesela şu kahverengi koyuna vuracağım ve anında öldürüyorlar. Öldür.
Tamam, elimde gerçekten çok büyük bir güç var şu an ve Iron Golem'i kullanmadım bile. Tamam, şimdi tüm ordumu serbest bırakıyorum ve Nether'ı fethetmeye gidiyorum. Ama onun için benim birazcık gelişmem lazım. Yani demir eşyalara ihtiyacım var. Kendime şöyle bir demir kazma yapıp birazcık demir toplamaya gideyim en iyisi. Oha, şu madene bakın. Tamam, ordumla buraya nasıl ineceğim hiçbir fikrim yok ama şuradaki suya atlayabilirim bence. Hadi. Yes. Aa, ordum da geldi buraya. Bir dakika, iskelet bana sıkıyor. Tamam, burada bayağı bir demir var ama ordum umarım yanmaz. Hayır golem ölme, dur, ne yapıyorsun? Evet, bunlar birazcık kafayı yemiş. Neyse, ben demir toplamaya devam edeyim en iyisi. Iron Golem'im ölüyor kendi kendine sıkışarak. Hayır ya. Bir dakika, onu iyileştirebilirim. Ama hiç demirim yok. Bir dakika, hemen demir yapmam lazım. Hayır ölme ölme, ne yapıyorsun? Benim acilen onu iyileştirmem lazım. Hayır ölme ölme. Tamam, şu demirleri alıp onu iyileştirmem lazım. Tamam, birazcık iyileştirdim. Öl artık Creeper. Tamam, daha fazla demir vermem gerekiyor. Seni tamamen iyileştireceğim. Aa, iyileştirdim. Tamam, artık sapasağlamsın dostum. Ama lütfen artık şuralara girme. Benim acilen yukarıya gitmem lazım. Şuradan biraz daha demir toplayayım. Tamamdır, bayağı demir topladım. Hey, bana saldırıyorlar. Oha! <laughs> Teşekkür ederim. Bir dakika, iskeletleri de evcilleştirebilir miyim? Benim birazcık kemiğim var. Al bakalım şunu. E, kemikle olmuyormuş. Bir dakika, neyle oluyor o zaman? Bir dakika, onları öldürme. Evcilleştirecektim ben onları. Zombiyi çiğ inek etiyle bence evcilleştirebilirim. Aynen evcilleştirdim, artık evcil bir zombim de var. Peki iple örümceği evcilleştirebilir miyim? Gel buraya. Aa, evcilleştirdim örümceği de, çok iyi. Şu zombiyi evcilleştirdim. Tamam, artık dostuz. Bakın bana saldırmıyor. Hatta bana sarılıyor. Şuna bakın. Tamam, bence o kadar eğlence yeter. Bayağı bir demir de topladım zaten. Hayır. Hemen kendime bir tane yatak yapıyorum ve uyuyorum. Ve golem de yanımda beni koruyor. Şuna bakın, çok tatlı. Tamam, genel demir eşyalarımı yapacağım hemen. Ve tamamdır. Bence artık oyunu bitirmeye gidebilirim. Hem de korumamla birlikte. Ama onun için bir lav havuzu bulmam lazım. Lav havuzu bulana kadar ben bayağı bir hayvan evcilleştireceğim. Böyle hepsini evcilleştiriyorum. Bunlarla birlikte Nether'ı fethedeceğiz. Sen de gel ufaklık. Tamam, artık kocaman bir ordum var. Aa, yıkık portal buldum. Çok iyi. Umarım bunu tamamlayabiliyoruzdur. Aa, çok iyi. üç tane obsidian çıktı. Oha. Bir dakika, tam olarak tamamlayabiliyoruz ama şuradakini kırmam lazım. Hey inek, ne yapıyorsun? Koyun dur, ittirme beni, dur. Hadi kırıl artık. Hayır, ittirme koyun. Lütfen ittirme artık. Lütfen. Ah tamam, kırdım. Ve artık portalımız hazır. Iron Golem dur, gel buraya. İyileştirmem lazım acilen. Tamam, portalı açıyorum, o zaman artık gidebilirim. Aa, Iron Golem yanımda geldi. Çok iyi, artık nedir? Iron Golem'imle fethedebilirim. Tamam, senin bana çok yardımın dokunacak ama bizim bir fortress bulmamız lazım diyecektim. Aynen öyle. Aa, buradaki piglinleri de evcilleştirebiliriz sanırım. Onlara altın parçası versem. Aa, evcilleştirdim, çok iyi. Bir dakika, Iron Golem yanıyor. Ve yanında sadece bir tane demir var. Tamam, artık evcil piglinimiz de var. Tamam, daha fazlasını evcilleştireceğim şöyle. Gel buraya, sen de evcilleş, sen de, sen de. Bir dakika, bunlar kime saldırıyor? Iron Golem'e mi saldırıyor? Hayır. Hayır Iron Golem. Dur, seni iyileştirdim. Saldır onlara. Saldır saldır saldır. Hayır Iron Golem, lütfen ölme. Hayır ölme. Yapabilirsin dostum. Daha fazla demirim yok.
Hayır, Iron Golem'imi öldürdün. Of ya, neyse. Bu yolda tek başıma devam etmem gerekiyor. Şuradan hızlıca Fortress'a gidelim. Tamam, Wither iskeleti dur. Git buradan. Aa, Blaze buldum. Bir dakika, Blaze'i nasıl evcilleştirebiliriz? Aa, spawner buradaymış. Çok iyi. Bir dakika, sakin olun. Saldırın piglinlerim onlara, saldırın. Aa, saldırıyorlar gerçekten de. İki tane Blaze çubuğu çıkardılar benim için. Ama sıkışmazsanız daha güzel olacak. Dostum salak mısın sen? Çıksana oradan. Helal lan sana. Hayır, öleceğim. Hayır, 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 hayır. Tamam, sorun yok. Bir dakika, Blaze'leri nasıl evcilleştirebilirim? Çakmakla evcilleştirebilirim bence. Çünkü yani ateş sonuçta o da. Tamam, çakmak vereceğim. Ve evcilleştirdim. Oha, artık evcil bir Blaze'imiz bile var. Bakın Blaze bana saldırmıyor artık, onu evcilleştirdim. Ama senden Blaze çubuğuna ihtiyacım var. Teşekkür ederim. Keşke daha fazla çakmağım olsaydı. Tamam, saldırın. Helal. <laughs> Teşekkür ederim. Çok iyi. Böyle çok kolay Blaze Rod kasabilirim. Buraya daha büyük bir orduyla geleceğim. Bekleyin. Şuradan birazcık altın parçası alayım. Tamam, artık daha fazla askere ihtiyacım var. Şu an gördüğünüz tüm piglinleri kendimin askeri yapacağım. Sen de ve sen de ve sen de. Tamam, hazır mısınız? Blaze çıktığı an onu öldüreceğiz birlikte. Hadi Blaze, sıkıyorsa doğ burada. Aha, doğdu. Saldırın. Saldır saldır saldır. Oha, onu anında öldürdüler. Şuna bakın. Buna da saldırın. Çok iyi. Buna da saldırın şimdi. Tamam, bunu ben hallederim. Helal lan size. Çok iyisiniz. altı tane Blaze çubuğum oldu bile. Saldır saldır saldır. Hepiniz saldırın. <laughs> Helal. Ee, tamam, benim daha fazla Blaze Rod'a ihtiyacım yok. Teşekkür ederim. Şimdi sıra Ender Pearl ve Obsidian'da. Aslında Obsidian'e çok da ihtiyacımız yok. Şimdi benim bir Bastion bulmam gerekiyor sanırım. Gerçi Bastion bulmama gerek yok. Zaten burada mavi orman var. Oradan Enderman'leri de çiftleştirerek bir sürü Ender Pearl kasabilirim. Ama yanımda hiç toprak yok. Onlar biliyorsunuz toprakla evcilleşiyor. O yüzden şuradan portala geri döneceğim. Ee, tamam. Buradan yanıma alabildiğim kadar toprak alacağım. Tamamdır. Şimdi tek yapmam gereken birazcık Enderman bulmak. Ve orada bir tane gördüm bile. Gel buraya. Senin gözüne bakıyorum. Tamam, geldi. Evcilleş. Tamam, artık sen benim bir askerimsin. Ve benim bir askerim olduğun için bana saldırmazsın değil mi? Teşekkür ederim ama içinden Ender Pearl çıkmadı. Bu şekilde bayağı bir Ender Pearl kasabilirim. Tamam, sen de evcilleş. Sen de. Sen de. Tamamdır, kendime kocaman bir Enderman ordusu kurdum. Şuna bakın. Ve bu Enderman ordusuyla şuradaki Piglin'e saldıracağım. Gel buraya. Oha, helal size. Tamam, şimdi benim birazcık Ender Pearl'e ihtiyacım var. O yüzden... Aa, birbirlerine saldırıyorlar. Çok iyi. Tamam ama hiçbirinden Ender Pearl çıkmıyor. Bu kötü haber. Aa, ilk Ender Pearl'ümü çıkardım. Şimdi senden de çıkarırsam çok güzel olur. Tamam, bundan da çıkardım. Böyle bayağı bir Ender Pearl kasıp geliyorum. Tamam, şimdi katliam vakti. Ve tamamdır. Bu kadar Ender Pearl bize yeterli. Artık portalıma geri dönebilirim. Evet, bu Nether yolculuğu bayağı kolay oldu. Aa, merhaba. Tamam, zombiyi çiğ inek etiyle evcilleştirebiliyoruz. Şimdi ejderhayı öldürmek için aklımda çok iyi bir plan var. Kendime bayağı bir Enderman ordusu kuracağım. Çünkü End'de bayağı bir Enderman var biliyorsunuz ki. Hey, biri bana saldırıyor. Tamam. Koru beni zombi, teşekkür ederim. Tamam, ilk öncelikle kendime bayağı bir Ender gözü yaptım. End portalını bulacağım. O yüzden ilk gözümü buradan atıyorum ve buradan devam.
Aa, geçmişiz. Tamam. Aa, yeri gösteriyor. Çok iyi. Tamamdır. Şimdi ejderhayı öldürmek için benim kocaman bir Enderman ordusuna ihtiyacım var. Ve onun için de sadece toprağa ihtiyacım var. Ve hiç toprağım yok. Hemen şuradan alabildiğim kadar toprak alacağım. Kendime kocaman bir ordu yapmak için. Tamam, artık altımı kırabilirim. Ve merhaba. Hemen şöyle portal odasını arayacağım. Aa, portal odası çok iyi. Buradan bir tane Ender Pearl buldum. Hemen şunu kırmam gerekiyor. Görüşürüz. Tamam, direkt Ender gözlerimi koyuyorum ve artık oyunu bitirmeye gidebilirim. Go! Merhabalar. Tamamdır. Şimdi kendime kocaman bir ordu yaratmam gerekiyor. Gelin buraya. Artık hepiniz benim askerimsiniz. Takip edin beni, aynen öyle. Yapabildiğim en büyük orduyu yapmaya çalışacağım. Sen de, sen de, sen de, sen de. Hepiniz gelin. Şu ordunun büyüklüğüne bakın. Bunların hepsi benim askerim. Tamam, mesela şuna saldırtmayı deneyeceğim. Saldırın ona. <laughs> Oha, saniyesinde öldürdüler. Çok iyi. Şimdi benim end kristallerini hemen kırmam lazım. Şöyle bir Ender Pearl. Oha, buraya bile geldiler. Bir dakika, bunu kırarsam hepsi ölür mü? Tamam, onlar buradayken bunları kırmam çok da mantıklı değil ama yapacak bir şey yok. Daha sonrasında daha fazla Enderman evcilleştiririm. Benim şuraya gitmem lazım. Tamam. Üzgünüm Endermanler. Neyse, en azından Ender Pearl'larını alabiliyorum. Bye bye. Aa, tamam. Şöyle suyla yukarı çıkıyorum hemen. Görüşürüz. Hepsine şöyle sırayla gidiyorum. Ejderha artık atma şu nefesi. Yeter artık, spamlıyor bildiğin. Oha, tam nereye girdim, şuna bakın. Tamam, şunu kırıp altıma blok koymam lazım. Çok iyiyim. Tamam, sadece iki tane kafes kaldı. Şöyle bir Ender Pearl lütfen tut. Yes. E, oha ne oluyor? Az önce ne oldu? Bir dakika, hayır. Çok garip şeyler yaşanıyor şu an. Bye bye. Oha, az kalsın ölüyordum. Sadece bir tane kaldı. Oraya gitmek için de bir clutch. Yes. Şöyle bir Ender Pearl atsam ölmem umarım. Oha, bir kalbim. Tamam, bunu kırmam çok tehlikeli ama kırdım. Hayır. Oha! Tamam, o zaman son kristali de kırıyorum ve görüşürüz. Tamam, artık ejderhayı öldürebilirim. Ama artık ejderha nefes atma lütfen. Şimdi elime topraklarımı alıyorum ve kendime kocaman bir Enderman ordusu kuracağım tekrardan. Ee, oha hayır ejderha, neden Endermanlarıma saldırdın? Bunu sana ödeteceğim dostum. Tamam, sen de gel. Son toprağımı da kullandım ve kocaman bir Enderman ordum var artık. Ejderha gel buraya. Oha, Enderman'ın gözü beyazladı bir an. Herobrine oldu, ne? Düşman yaratıkların sesini birazcık kıssam güzel olabilir. Aa, ejderha ortaya geliyor. Çok iyi, hemen hepsini ortaya çağırıyorum. Saldırın ona. Saldırın. Saldırın bakalım. Ciddi misin? Neredeyse tüm Endermanlerimin hepsi öldü. Ejderha neden bu kadar güçlü olmak zorunda? Seni tek başıma öldürmem gerekecek o zaman. Gel buraya. Endermanlerimin neredeyse hepsini öldürdü. Çünkü o Endermanlerin babası. Tamam ama sorun değil. Hayır. Evet, neredeyse hiç yemeğim kalmadı. Bu çok zor olacak. <laughs> Sadece bir tane Enderman askerim kaldı. Üzgünüm, daha fazla acı çekmene izin veremem. Bir dakika, yanımda fırın var. Burada yemeklerimi pişirebilirim. <laughs> Tamam. Bayağı bir Ender Pearl verdiler en azından. Şuradan son yemeğimi de alıyorum. Ve şöyle bir Ender Pearl atsam. Gel buraya. Tamam, canını bayağı bir azalttım. Şöyle bir clutch da yaptım. Ama hayır, daha fazla vuramıyorum. Şöyle bir Ender Pearl. Tamamdır. Gel buraya.
Hadi. Hayır. Az kalsın ölüyordum. Hayır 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 hayır. Bir kalple kurtuldum. Şuradan geri kalan yemeklerimi de alacağım. Tamam, bu sefer seni öldürmeyi deneyeceğim. Enderman askerlerimin intikamını senden alacağım. Gel buraya. Hadi. Tamam, bayağı canını azalttım. Çok az canı kaldı. Hayır, uçurma. Tamam, bir dahaki geldiğinde seni kesinlikle öldüreceğim. Keşke yayım olsaydı da şu an sana vurabilseydim. Aa, ortaya geliyor. Çok iyi. Hemen şöyle bir Ender Pearl. Hadi, çok az canı kaldı. Hadi son bir vuruş ve görüşürüz. G G. Tamam, şu an ekrandaki videoları izlemeyi unutmayın. Çünkü onlar da gerçekten çok eğlenceli oldu. Belki videolarda görüşürüz ve bay bay.